Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Göktürk, Gökay ve babası <laughs> oyun alanında çarpışan otoya bindiler. Birbirlerine çarpıyorlar şu an. Gökay tek başına kullanamayacağı için babasıyla bindi. Göktürk de tek başına bindi. Mor arabaya çarptı şimdi Göktürk. Çıkamıyor da ya, şaşkın. Dur bakalım çıkabilecek mi? Çıktı sonunda. <laughs> Babasına çarpıyor. Göktürk bakmıyor, görmüyor beni şu an. Şaşkın. Gidip şimdi diğerlerine çarpacak galiba. Yok, babasına çarpıyor. <laughs> Kullanamıyor ya. Tam bir şaşkın. Orada kilitli kaldı, mahsur kaldı. Bakalım çıkabilecek mi? Ve döndü sonunda. <laughs> Aa, sanki biraz yavaş gidiyor bu arabalar ya. Hızlı gitmiyor, çok yavaş gidiyor. Bakalım Gökay yine kilitlendiler çünkü Göktürk çıkamıyor arkadaşlar. <laughs> Burada da bu arkadaşlar kilitlendiler. Sonunda çözüldüler. Göktürk orada kilitli kaldı. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkamıyor. Babası yardım etti ve döndürdü. Farları falan da yanıyor ya. Arabanın çok güzel. Aa. Göktürk'ünki yanmıyor mu sanki ama yok, onunki de yanıyormuş ya. Çok güzel, çok, çok eğlendi bugün Göktürk. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.